Denayer buraya üç günde tatile geldi. Ama Marcao satışı gerçekleşirse Denayer cepte.
Öyle mi? Hmm.
Yani Cenk Ergün'ün Galatasaray'a kazandırdığı bir oyuncudur. E, aralarını çok iyi. Ve şu anda birlikte bir yemek yerken görüntülediler. O resimdeki kişi o muydu değil mi derken Cenk Ergün olduğunu e, teyit ettik. Cenk Ergün Denayer'le bir yemek yedi. Pazarlıklar bir taraftan yapılıyor Galatasaray'a gelmesi halinde ama Marcao'nun durumu ne olacak işte o var.
Evet.
Marcao'nun şu anki şartlarda aldığımız istihbarat, aldığımız bilgi Sevilla'nın on milyon euroluk bir teklif yaptı.
yirmiler geçiyor bazı yerlerde Savaş.
Ya yirmiler nasıl geçiyor? Aynı Sevilla'nın e, Kim Min-jae için de mesela o rakamlarda kaldığı yirmi yirmi üç milyon eurolardan bahsediyordu.
Evet, evet.
on milyon euroya Galatasaray Marcao'yu satmaz. Bunu net olarak söyleyebilirim. Çünkü beklenti en az on beş milyon euro.
Hmm.
yirmilerde konuşuluyor dedin sen bir ara çünkü on beş milyon euro.
Evet, evet.
Şimdi geçtiğimiz sezonun son Avrupa Ligi'nde sekiz maçın hatta dokuz maçın Barcelona on maçın hepsini sayarsak altı yedi tanesinde karmaya giren bir oyuncu yani. Haftanın karmasına sonra yılın karmasına girdi.
Çok iyi performans sergiledi, evet.
Orada ciddi bir P R yaptı Marcao. Dolayısıyla burada on milyon euronun altına değil on milyon euronun bayağı üzerine ben bekliyorum. Yani on dört on beş milyon euroları görürse satış gerçekleşir. Onun için de Denayer'le bir görüşme yapılıyor. Denayer'e bir süre istendi. Denayer burada iki üç günlük kısa bir tatil. Bugün dönüyor zannedersem. Döndükten sonra da Cenk Ergün'le irtibatı kes, koparmayacak. Ee, belki Türkiye'den başka takımlar da talepte var ama Galatasaray'ın önceliği olduğunu söyledi. Dolayısıyla şu an için Galatasaray'ın önceliği mi? Değil ama en azından bir sağlam alınan bir taraf var. Marcao'yu satarsak diğer bir tarafımıza da Denayer hazır.
O zaman bu noktada Abdülkerim'i de sorayım sana Savaş. Onu nereye koyacağız bu denklemde?
Şimdi Abdülkerim için e, Denayer'e kadar garanti konuşamayacağım.
Hmm.
Çünkü yerli bir oyuncu olması aslında baktığı zaman Marcao gidiyorsa yine aynı şekilde sol stoper olan bir Mark oraya e, Abdülkerim Bardakçı çok yakışır.
Evet.
Fakat Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon. Dört takım. Bu dört takım denkleminden çıkmak kolay olmayacak. Orada sıkı bir pazarlık var. Dört takımın da beş milyon euro verip alabileceği bir oyuncu değil. Kimse veremez. Dört takımın da kenarda bulunan fazladan oyuncuları var.
Evet.
Konyaspor'un, İlhan Palut'un buradan isteyeceği oyuncular kimler? Bunlara bakmak lazım Konyaspor cephesinde. Bu dört takımın içinde takasta kullanmak ya da takasta istediği oyuncuları Galatasaray'dan kim ister? Mustafa Muhammed'i ister. Verir mi? Vermez. Fenerbahçe'ye geldik. Fenerbahçe'de dedi ki iki milyon euro veriyorum. Ben Ferdi Kadıoğlu'nu istiyor. İsteyebilir. Ya da X bir yabancı yani orada oynayan bir oyuncu da isteyebilir. Ferdi isteyecek hali yok. Ferdi öyle bir teklife asla yanaşamazlar. Ee, böyle bir teklifle Konyaspor gelecektir. Ama o beş altı milyon euroları hiçbir takım vermeyecek. Galatasaray'a yakın mı? E, iki gün önce Galatasaray teklifini yaptı. Ben çok merak ediyorum dört takımdan.
En yüksek teklifi Galatasaray'ın yaptığı söyleniyor. üç milyon euroyla, doğru mudur?
E, üç milyon euro ile Galatasaray teklifi yapıyorsa Beşiktaş'a yakındır. Beşiktaş da çünkü ona yakın ve artı bir futbolcu ya da iki futbolcu.
Hmm.
İlk Beşiktaş başladı çünkü burada.
Evet, takas, evet.
Ben hep Beş- Beşiktaş'ın daha yakın olduğunu düşünüyorum.
En yüksek teklifi Galatasaray yaptı ama Beşiktaş'ta aşağı yukarı bir aydır, belki de daha uzun bir süredir Abdülkerim Bardakçı için Konyaspor Başkanı ile yönetimiyle çok sıkı bir irtibattalar.
Tabii oyuncunun da istediği haberleri çok çıktı.
Oyuncunun, oyuncunun da istediği önemli. Bir, bir buçuk aydır görüşülüyorsa, samimi bir şekilde görüşülüyorsa burada e, ben Beşiktaş'ın daha yakın olabileceğini düşünüyorum Abdülkerim Bardakçı'ya.
Hmm.
Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'da evet ama bir kişi alacak bu oyuncu sonuçta, yani bir takım alacak. Beşiktaş oyuncu takaslar artı para konusunda biraz daha esnek davranırsa olabilir diye düşünüyorum ben.
Peki. Savaş, şimdi biraz Okan Buruk'tan bahsedelim istersen. Artık taraftarlar merakla Domenec Torrent'le yolların ayrılıp e, Okan Buruk isminin de açıklanmasını bekliyor. E, şimdi istersen şu aradaki bir haftayı da bir e, hızlıca değerlendirelim. Çünkü seninle daha önce e, bağlantılar da yapmıştık ve yabancı isimlerin e, çok fazla gündemde olduğundan, e, bir adım öne geçtiklerinden bahsetmiştik. Neden bu kadar çok e, yabancı hoca gündemi e, yoğunlaştı bir anda Galatasaray'da? Neden hemen Okan Buruk ismi açıklanmadı, tercih edilmedi? Normal şartlarda bu açıklama geçen pazartesi de yapılabilirdi.
Şöyle söyleyelim, Okan Buruk bizim çocuğumuz, Okan Buruk bizim evladımız, bir kenarda dursun, ne zaman çağırırsak gelir.
Hı hı.
Bu mantık hep vardı.
Evet.
Diğer taraftan da dört ya da beş tane yabancı hoca ile konuşuldu. Okan Buruk'un da kendi ifadesi, para konuşmadan ne zaman isterlerse gelirim.
Hı hı.
Tek yerli adayımız var denildi hep yönetim kurulu Dursun Özbek cephesinde.
Doğru.
Bu süreçte de birçok yabancı hocayla konuşuldu. E şimdi bakıyorsun maliyetlere sevgili Ezgi, dört milyon eurolar, beş milyon eurolar. E bir de Domenec Torrent'in tazminatı ya da yıllık hak edişi, onu da konuşacağız şimdi.
Hı hı.
Bunlar üst üste geldiği zaman planlama yapıldı. Her yer Okan'a döndü. Nereye gidersek gidelim maliyetler bazında bakıldı. Burada bizim evladımız var. Galatasaray'a gelmek isteyen bir Okan Buruk var. Ama diğer taraftaki yabancı hocalara bakıyorsun, Rossi'ye bakıyorsun, De Zerbi'ye bakıyorsun. Ee, yani nereye giderseniz gidin karşınızda bir dört beş milyon euroluk bir maliyet, üç yıllık sözleşme çıktı.
Maliyetli.
Bir de naz yapanlar, işte takım çalıştırmak istemiyorum, bir süre beklemem lazım gibi bir sürü etkenlerle karşı karşıya kaldılar.
Hmm.
Yalnız Okan Buruk'un anlaşıldığı gün anlamsız, yani ilginç bir şekilde Fatih Terim bir anda gündeme geldi.
Evet. Hatta o yüzden Okan Buruk erken açıklandı dendi.
Fatih Terim e tabii o yüzden erken açıklandı. Çünkü çok ciddi bir baskı oluştu. Cumartesi günü zannedersem bir, bir anda Fatih Terim gündeme geldi.
Evet.
Galatasaray Fatih Terim'le anlaştı. Fatih Terim geliyor.
Evet.
T T oldu. Akşam saatlerinde Fatih Terim açıklanması beklenirken çok ciddi bir baskıya karşılık Dursun Özbek yönetimi müthiş bir hamleyle yaparak o Fatih Terim seslerinin önüne geçerek Okan Buruk'la anlaşıldı.
Bu nereden çıktı Savaş?
Fatih Terim hamlesi mi?
Evet. Bir anda çığ gibi büyüdü.
Yönetim içinde. Yönetim içinden. Başka türlü olmazdı. Fatih Terim isteği zaten hep vardı. Galatasaray taraftarında e, bir bölünmüşlük tabii ki vardı. Yani isteyen kadar istemeyeni de var baktığımız zaman. Ama o nedense bir anda yönetim içinde Fatih Terim'i isteyen bir takım insanlar vardı.
Ha.
Dursun Özbek'e yakın. Bakın ileride önümüzdeki günlerde bu sıkıntı yaşanabilir. Ben bugün sıkıntıları hiç konuşmayacağım. Çünkü Galatasaray'da her şey yeni başlamış. Hoca yeni, yönetim yeni, yeni futbolcular gelecek, yeni bir başlangıç. O yüzden ben burada hep güzel şeyler konuşmak istiyorum. Muhalefet daha sonra bir görelim bakalım.
Peki.
Ama burada bir şeyler oldu. Fatih Terim'in Tıpkı nasıl ki hani e, Burak Elmas'la Fatih Terim arasında seni ben başkan yaptım tartışmaları var. Önümüzdeki günlerde Fatih Terim'in alınmasını isteyen bazı isimler vardı. Dursun Özbek'e karşı seçimi kazandırması için çalışan.
Hmm.
O güçler bir anda devreye girdi Fatih Terim için. Sonra Dursun Özbek burada e, ciddi bir restleşme, Erden Timur'un da istemesiyle Okan Buruk'u bir anda çok bıçak gibi Fatih Terim seslerini keserekten Okan Buruk, çünkü hep konuşuluyordu ama te- onaylanmıyordu. Hayır deniliyordu.
Evet.
Sonra akşam saatlerinde ben Okan Buruk'a çok yakın bir isimle görüştüm. Daha önce ben bekliyorum, bana herhangi, herhangi bir teklif gelmedi diyen Okan Buruk bir anda haberde de, bu fotomaçta o gece haberini de yaptım. Telefondaki mesajlara artık teşekkürle karşılık vermeye başladı. Bana dua edin, hayırlı olsun tekliflerini kabul etti. Ha, çok çabuk gelişti. Okan Buruk çünkü her zaman bir köşede bizim hocamız olabilecek deniliyordu.
Evet.
İnşallah bundan sonra başarılı olur. Tek temennim Galatasaray'ın başarılı olması, Okan Hoca'nın başarılı olması. Okan Hoca uzun zamandır bu görevi bekliyordu. E, şampiyonluk, iki tane e, Ziraat Türkiye Kupası, Süper Kupa, kupaları olan bir hoca. İtalyancası, İngilizcesi, biraz İspanyolcası, bunların hepsi bir avantaj. Şu anda Galatasaray'da Okan Hoca'nın açıklanması için tek bir engel var. O da Domenech Torrent'in tazminatı değil, hak edişi.
Torrent de İstanbul'a geldi. Onu da söyleyelim bu arada.
Geldi. Gelirken de e, soruları yanıtsız bıraktı. Çok agresifti.
Evet.
Tabii bekliyordu ama e, bir inatlaşmanın olacağını ben bu kadar beklemiyordum. Çünkü neden beklemiyordum? Sayın Nihat Kırmızı'nın her platformda Domenech Torrent uzlaşıcı, Domenech Torrent'le bir tazminat yok ama e, hak edişi konusunda uzlaşma sağlanır diyordu. Ya seçimden bir gün önce Sayın Kırmızı, bir gün önce, fazla uzun değil, bir röportaj verdiniz, görevinizi tamamlamıştınız. Bir gün sonra seçim var. Neyin röportajıydı? Galatasaray'da hak ediş mi? Geçmişteki borçlarıyla gelecek borçlarını bir şeyler açıklarsınız anlarım. Durup dururken bir röportaj yaptınız ve o röportajda dediniz ki Sayın Domenech Torrent'in tazminatı yok. Uzlaşmacı bir teknik adam. Gerekirse fedakarlıklarda bulunur. Lig bitmeden iki maç kala, iki maç bitsin ondan sonra görüşürüz. Hocanın tazminatı hiç sorun olmaz. Hakkıdır. Bak buna bir şey demiyorum. Sözleşme yapılmış.
Hı hı.
Ama siz büyük konuştunuz. Siz Domenech Torrent'in uzlaşmacı olduğunu söylediniz. Bugün Sportif A Ş'de görev teslimi var. İnşallah gelirsiniz. O görev tesliminde Ali Sami Yen Stadı'nda Sportif A Ş yeni yönetim kurulu da belli olacak. Orada Domenech Torrent de gelir. Sayın Dursun Özbek ve yönetim kuruluna yardımcı olursunuz. Çünkü sizin, sizin buna borcunuz var.
Bana da şu mesela çok garip gelmişti. E, lig biter bitmez herkes tatile gitti. Bütün Florya. Sadece Domenech Torrent Florya'da ve orada tek başına çalışmalara devam ediyor. İşte seçime kadar da e, çalışmalarını aynı şekilde sanki yeni sezon takımda devam edecekmiş gibi yapacak e, haberleri vardı. Torrent ne kadar sorumluluk sahibiymiş yorumları yapmıştık. Seçim de artık kendi akıbetinin belli olacağı anda ülkesine gittiği haberlerini aktardık mesela.
Gitti. Şimdi tekrar apar topar geldi. Avukatları geldi. Ee, ya yabancılar şimdi bunu şey yapmıyor ama oynadı.
Güzel oynadı yani sonuçta tabii ki Galatasaray teknik direktörüydü. Yeni gelen yönetimin artık sizinle çalışmayacağını zaten açıkladılar. İki başkan adayı da bunu açıkladı.
Evet.
Bir önceye gidelim. Metin Öztürk de açıkladı çalışmayacaklarını. Metin Öztürk biraz tabii ki önce kullanabiliriz dedi. Sonra çok farklı <laughs> diyaloglarda e, geçti arada. Ha, bakıldığı zaman Domenec Torrent'in ayrılığının e, uzamaması lazım. Bugün netleşmesi lazım.
Nasıl bir ayrılık bekliyorsun Savaş?
E, parayı peşin parayı peşin isterse şaşırmam.
Yani ha, onu soracaktım.
Parayı peşin isterse parayı peşin isterse şaşırmam ama Galatasaray parayı peşin ödeme gibi bir şey olamaz.
Acaba eşit taksitlerle...
Yani hukuki yollara da gitse Galatasaray bunu on iki aylık görev sürecine taksitlendirirse taksitlendirir.
Hı hı.
Muhtemelen parayı peşin isteyecektir. Ama ben burada tekrar üzerine basarak söyleyeyim. Sayın Nihat Kırmızı'nın da bu toplantıya gelip bizzat görüşmesi lazım. Sayın Dursun Özbek'in yerinde olsam, eğer Galatasaray başkanı olsam çağırırım. Gelmiyorsa da Galatasaray camiasına çok net bir şekilde atarım. Bunu ben sosyal medyada paylaştım çünkü.
Evet.
Burada Nihat Kırmızı'nın Torrent'in ayrılığı konusunda bir borcu var. O açıklamaları o kadar net yapamazsınız seçimden bir gün önce.
Peki. Şimdi arkadaşlarımız gazeteleri de açtılar. Savaş, istersen gazete haberleri üzerinden de biraz değerlendirmeye devam edelim. Şimdi aslında ben şunu soracaktım. Mehmet Özcan'ın haberi üzerinden sorayım sana. Okan Buruklu Galatasaray'da biz artık ne bekleyeceğiz? Neler değişecek, neler yapılacak? E, Mehmet şöyle bir e, özet yapmış. Öncelikle takımdaki negatif havayı dağıtarak işlerine başlayacak demiş. Bir kere bu negatif hava nasıl dağılacak? Önce onu sana bir sormak isterim. Ardından üç oyuncu talep ettiğinden bahsediyor ve e, orta sahadaki ikiliyi değiştirecek. Ardından da bir stoper hamlesi yapacak e, şeklinde bir haber. Şimdi orta sahadaki e, transfer gündemini de tabii ki sana soracağım. Bir de hemen şimdi Fotomaç gazetesine dönmek istiyorum. Bu transferler nasıl yapılacak? E, malum harcama limitleri de açıklandı ve en yüksek limit de şu anda Galatasaray'ın oldu. E, buradan şimdi istersen geçelim yavaş yavaş transfer gündemine.
Geçen sezon da Galatasaray en yüksek limitteydi. Bir önceki sezonda öyleydi.
Evet. Evet.
Ee, Mehmet'in yine güzel e, bir analiz haberi var içinde. Ya şimdi üç transfer, bir tane stoper istiyorsa Marcao'nun gitme olasılığı yüksek gibi gözüküyor.
Öyle anlaşılıyor.
Nasıl başlayacak dersek çok ciddi bir destekle başlayacak. Okan Buruk'u ben de çok zamanda eleştirdim. Gidişinde bizzat tanıklık etmiş kişi olarak o meşhur Ankaragücü maçında sahada oynamış, yani saha kale arkasında fotoğraf çekiyordum o zaman o maçı izlerken.
Hı hı.
Ee, yani şu anda ciddi bir destek vermek lazım. Okan Hoca'nın işi kolay değil. Beklenti yüksek, şampiyonluğa geliyorum diyor. Ama ligin e, bu sezon teknik adam anlamında çok ciddi re- rekabet edeceği formda teknik adamları var. Şöyle bir bakıyorum. Yaş ortalaması da kırk beş kırk altılara düştü. Daha önceki e, dönemlerde teknik adamlar biraz daha yaşlıydı.
Doğru, doğru.
Şampiyonluk yaşayan teknik adamlar dışarıda. Fatih Terim gibi, Şenol Güneş gibi, Mustafa Denizli gibi, e, Ham- Hamza Hoca gibi, Ersun Hoca gibi birçok teknik adam dışarıda. Ama çok formda teknik adamlar var. Dolayısıyla burada şampiyonluğa geliyorum demek istesi normal. Beklediği desteği görecek. Olumlu bir havayla başlarsa o seriyi götürebilir.
İnşallah teknik adam şansı, futbolcu şansı, futbolculuk şansı ne derler buna bilmiyorum. E, taraftar mutlaka bağrına basacaktır. Artık geçmiş geçmişte kaldı. O yaşlarda herkes hata yapabiliyor. Hepimiz hata yapabiliyoruz. Ama o günün tek suçlusu varsa bence Okan Buruk değil, menajer Ahmet Bulut'tur. Çok rahat bir şekilde o iki futbolcuyu sezonun bitimine üç dört hafta kala aldı.
Hmm.
O dönemde kafaları karıştırdı. Yoksa Okan'ın çok ciddi hizmetleri olmuştur Okan Hoca'nın. Ben e,
Ama taraftarlar e, esas tepkiyi Okan Buruk'a gösterdi. Ahmet Bulut'la kulüp çalışmaya devam etti sonrasında.
maalesef orada büyük sıkıntı var. Yıllardır giriyor, çıkıyor, futbolcu getiriyor. Bu dönemde gelebilir mi bilmiyorum. E, Dursun Özbek'in son döneminde beni e, kandıran demeyeyim ama yani Galatasaray'dan alacağım olarak seçimi yüzde yüz kazanacağını göstererek bana bir ödeme tablosu var. Seçimi kazanamadı. Tek beni e, kandıran başkandır gibi bir ifadesi var. E, Galatasaray'dan çok para kazandınız. Bırakın helal olsun Dursun Özbek'e diyorum ben de o zaman yani. Okan Buruk ayrılışında da büyük şeyiniz vardı. Dolayısıyla burada e, iyi bir destek lazım. Hani burada Galatasaray'ın şu anda ihtiyacı olan evet transferler, evet maddiyat ama esas ihtiyacı olan şey bir Galatasaray'da sevgi, saygı, samimiyet, sabır. Artısından bakıyoruz barış, birlik ve sonuna başarıyı koyuyorum. Böyle gelir o başarı, sondaki başarı.
Yani o takım duygusunun bir şekilde oluşturulması lazım.
Eğer siz ta- takım duygusu, takıma destek olan taraftar, uzun zamandır muhalefetle boğuşan bir Galatasaray, kongreler, idari ibrasızlık, küsler, seçimdeki o e, kongrelerdeki kavgalar, mahkemeler, hala bugün e, kazanan kaybeden adayın şu anda baktığımız zaman tam ciddi anlamdaki destek ortada hala yok. Ya bunları yaparsa Galatasaray başarılı olur. Ben şimdi bir taraftan Fatih Terimciler Okan geldi, Okan üç maçta gider düşüncesiyle yaklaşırsanız, Okan Hoca gitsin Fatih Terim gelsin düşüncesiyle yaklaşırsanız burada başarılı olma şansı hiç yok. E zaten
Şu an öyle bir ortam var mı sence taraftar nezdinde? Yani şu an
hala Fatih Terim konuşuluyor. Okan Hoca bugün anlaşılacak, artık açıklanacak yani resmi açıklamayı bekliyoruz.
evet, evet.
Hala bakıyorum Fatih Hoca gelmeli diyenler var. Artık bir insan, bir teknik adam gerekliyse oraya ona destek vermek düşer. Yani bunu ben e, Galatasaray camiasının yapacağını inanıyorum ama bir taraftan da hala e, yani Fatih Terim işte Eşref Hamamcıoğlu şu kadar oy aldı, seçimi kaybetti. Burada Eşref Hamamcıoğlu'na oy verenler değil. Burada Fatih Terim isteyenler değil. Burada amaç Galatasaray. Hep diyoruz ya asıl olan Galatasaray diye. Asıl olan Galatasaray ise bugünün tablosunda Okan'ın, Okan Hoca'nın iki bin bir yılında giderken yaptıklarını bir kenara bırakacağız. O dönemin hatasına bağlayacağız. Şu anda Galatasaray'ın şampiyonluğu için, şampiyon olması için, özlenen o başarılı futbolu için en azından. Çünkü baş, son iki senedir bir golle kaçan şampiyonluktan sonra geçen sene tarihin en kötü dönemini geçirdi Galatasaray. Eğer Galatasaray başarılı olmak istiyorsa kenetlenmek zorunda. Eğer kenetlenemiyorsa işi çok zor.
Okan Hoca'nın işi de zor o zaman.
Evet.
Yani taraftarıyla, kongresiyle, futbolcusuyla, Florya'daki, içindeki, dışındaki, etrafındaki ne varsa kenetlenmesi gerekiyor. Eğer o kenetlenmeyi sağlayamazsa gerçekten Okan Hoca'nın işi zor.
Bu arada e, Okan Hoca'nın ne zaman Türkiye'ye gelmesi bekleniyor zannediyorum, o da Fransa.
Dün gece geldi galiba. Dün gece geç saatlerde gelmesi bekleniyordu.
Geldi mi? Tamam.
Uçak çünkü geç saatler dedi.
Hı hı.
Sabaha karşı gelmiş olabilir.
O zaman bugün yine hareketli saatler yaşanacak Galatasaray.
Okan Hoca konusunda bir şey yok. Bugün tamamen Tudor konusu. Şey, Domenech Torrent konusu.
Torrent konusu. Yani akşam saatlerinde Okan Buruk açıklaması gelmez mi?
Çünkü bugün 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 açıklama e, gelir. Çünkü yarın divan kurulu var.
Evet.
Divan kuruluna Sayın Dursun Özbek uzun bir aradan sonra çıkacağı, başkan olarak çıkacağı ilk divan kurulu toplantısına teknik direktörünü açıklayıp çıkmak istiyor.
Hmm.
Ya, ya bu akşam ya da yarın.
Peki.
Okan Buruk divan toplantısında hocayı açıklar diye düşünüyorum.